Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber burada çeşit çeşit biyomlarda olan parkurları oynayacağız. Ee, yanında hiç kimse yok. Sadece bu minik heykelcik var. Neyse. Şöyle kafasını falan alacağım ben bundan sonra. Ee, kafası falan alamıyorum. Sadece üstüne şu deri ceketleri falan aldım. Neyse, ilk önce hangisinden başlasak? Bir düşüneyim. Lush Caves'ten başlayalım. Bir şey basmam lazım değil değil mi lan? Buton basma yok. Evet, tamam. Oh yaşıyorum. Bu arada arkadaşlar geçenki videoyu izlemişsiniz yine. Teşekkürler. Birazcık konsantre olmam lazım. Ee, yok, evet. Görünmez blok varmış. Arkadaşlar burası bana map önerilerinizi yazabilirsiniz ya da istediğiniz oyunun önerisini. Hatta ne olur yazın.
Hər kəsə salam. otuz üç yaşım var.
Bu da var, halı da var oğlum. Çok zor oluyor. Şöyle yapıp. Arkadaşlar şimdi buradayız yine. İnşallah ya bu yukarı sanırım son bakmam lazım. Evet son. Hop buradan da böyle geçtik. Aha. Şimdi nereye gitsek? Hmm. Lush Caves'i bitirdik. Jungle'a gidelim. Oradan böyle saat yönünün neresi oluyor ki lan o? Saat yönüne göre gidelim. Tersine değil, düzüne göre. Arkadaşlar bu oyunlarda akıllı olacaksınız. Yok. Akılsızlıklar taşıyor.
Hop hop hop. Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra yorumlara yazın arkadaşlar isterseniz. G T A çekmeyi düşünüyorum. G T A dört. Sadece arasında eğlencesine göre falan yapmayacağım. Yani yorumlar güzel olur. Yani buraya yine görünmez blok değil mi? Evet. Yok. Şey, akıl etmişler. Böyle görünmez blok mu? Ah be. Her atlanacak yeri görünmez blok mu? Sanırım. Ben bu hareketleri arkadaşlar video dışında yapabiliyorum. Videonun içinde yapamıyorum. Hop. Buradan böyle gel. Gel gel. Zıpla. İlerliyoruz. Böyle. Buradan böyle. Mikrofon evet altta. Tamam. Onu bir bakmam lazım. Yoksa şey oluyor. Ses az geliyor. Ha, buraya da geldik. Tamam. Ne? Ya kaktüs. Kaktüs ben oradan geçerken bana değmedi değil mi? Şu oldu sanırım. Evet, bu oldu. Hangisine gidiyorduk? Jungle'dan gidiyoruz. Ben harbiden şanssızım. Ya valla kar, kaktüsten çarpıp düşersen videoyu bitiririm. Ama hadi. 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 Böyle böyle böyle. Buna da geldik.
Yani bu işinizi arkadaşlar güvenceye alın. Nasıl kamu spotlarına sigorta yapın diyorlarsa burada da böyle şeylerin şeylerini açacaksınız. Tuzak kapılarını. Bakın. Minecraft'ta tuzak kapısı neyse gerçek hayatta da sigorta mı? Ne öyle bir şey işte. Neyse. Kasko falan öyle şeyler. Nedir arkadaşlar sona bırakacağım. En güzeli bu gözüküyor. İlk hangisinden başlamıştık? Böyle gidiyorduk. Doğru. Evet. Nether'ı sona bırakacağım. Aralarında zaten tek farklı dünyada bu olduğundan dolayı. Ulan Mojang. Odunların rengi güzelmiş ya. Böyle bir odun var mıymış Minecraft'ta? En son bir yirmi hiç oynamadığımdan dolayı hapşıramadım. Dur. Arkadaşlar video uzamasın diye ben hemen buraya geçtim. Ve şu an buradayız. Bu Lumber Tycoon'daki chair. Bu nasıl iş ya? Ben videoyu durdurduğum zaman buraya geçebiliyorum. Yemin ederim game mode kullanmadım. Sadece şimdi videoyu durdurdum diye geçebiliyorum ya. Ulan yani bu kadar mı istemiyorlar benim bu parkuru yapmamamı video için? Mesela buradan oraya atlayacağım. Da yetmez değil mi? Bu parkuru bitirmeye başlayacağım normalde. Creative alıp atlasam aslında canım gitmez. Hatta ne uğraşacağım? Uçup hepsini yapabilirim.
Heh. Geçtim. Oh, nedir boş veriyoruz. Taiga'ya geçiyoruz. Taiga değil mi? Tamam, Taiga. <sighs> Bu arada video süresini kontrol ediyorum. Aa, tamam. Son olarak nedir? Şimdi Nether'a doğru gideceğiz. Büyük ihtimalle bundan çıkamazdık yani. Şöyle atlar. Büyük ihtimalle böyleydi arkadaşlar. Ben yanlış yaptım önce. Neyse, hiç çaktırmayın arkadaşlar. Öyle bir şey olmadı normal yani. Ben creative ve creative de almadım. Bu aramızda. Umarım izleyenler abone olur. Arkadaşlar var ya, bunun için abone olsanız ne güzel olur. Ulan. Ah. Atladım bundan. Adventure'da yanamıyorum mu? Evet, şunu bir denemem lazım. Evet, direkt ölüyorum. İyi ki almışım. Aha, sonuna geldik. Lan sandık. Lan milyoner oldum. Her şeyi alalım. yirmi üç tane şey, yirmi üç tane şey çıktı. Arkadaşlar milyoner olduk. Bu videoda böyle bir isim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.